Herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum. Ve bugün bugün ana ligi oynayacağız. Böyle yeni diyeceğiz. Tabi devam etmekte olan bir ligim var ama ben onu mesela deneme amaçlı açmıştım. Şimdi sizlere iki seçenek sunuyorum. Ana lig orijinal kadrosu mu yoksa kulüp takımı kadrosu mu? Bu iki seçenekten birini bana yardımcı olmak adına yorumlar kısmında belirtin. Sizin yönlendirmenize göre gideceğim. Hani ana lig mi seçmemi istiyorsunuz yoksa kulüp takımı mı?
Ne bakıyorsunuz la?
Yani şöyle söyleyeyim, kulüp takımında herhangi bilindik kulübü seçiyorsun. Orada ana ligi devam ettiriyorsun. Master yapıyorsun yani. Ama ana ligde de işte bak yazıyor zaten, maça ana lig orijinal kadrosuyla başlayın. Hatta bir de girelim. Bak, okey diyelim. Mesela ne olsun? Ee, şöyle Süper Lig olsun. Neymiş bunlar? Ne lan, bu nasıl bir takım? İngiltere Ligi ikinci ligi olsun. Mesela Birmingham olsun. Nerede o? Blackburn, Birmingham, Birmingham olsun. Ne olsun? Lampard olsun. Mesela seçtik. Evet. Takım elbise. Transfer sıklığı falan filan böyle yıllık. Okey diyoruz. Bir gidelim. Ama bir size göstereyim. Yanlış bilgi vermek gibi olmasın. Yoksa ana ligden mi gideyim? Evet, Lampard'ı götürüyor. O arkadaş kim ya? Lampard gidiyor. Evet, hedefleri belirttik. Ligi sekizinci sırada Cartcurt. Katılıyorum diyor. Atladık. Şimdi takımı bilmiyorum. Basınla toplantı. Planınız nedir? Kendi fikirlerim var diyor. Lampard konuşuyor. Evet, atla diyelim. Bu sezon nasıl bir futbol oynamak istiyorsun? Temiz, centilmence bir futbol görmek istiyorum dedik. Evet, atladık. Yeter. Lampard çok konuştu. Ana lige hoş geldiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Takım yönetimi gidiyoruz. Oyun planı dediğimde arkadaş şöyle bakıyorum. Zamanı ileri al dediğimde, pardon. Zamanı ileri diyorum. Ne diyor? Bakalım. Transfer sezonun başladı. Görüşme günü diyor. Kim kimi transfer ediyor? Görüşmeler. Takımım Can Demir'e evet bir transfer teklifi. Arkadaş bu şunu ileri al diyelim. Transferi bir değerlendirmeyelim. Şu an göstermek adına gidiyorum. Milli takım aday kadrosu mu diyor. Ben mi yanlış gördüm? İleri diyelim.
Evet, tamam. Arkadaşlar hangisini seçeyim? Ya takım kurulu kurulu bence takım olsun ya, lig. İlk maçını evet şöyle devam. Sonraki maça git dediğimde ne oldu şimdi? Evet, soyunma odasında bir konuşma. Direkt başlama vuruşu diyelim. Ana lig demeyelim ya. Ana lig olmasın. Anlaşıldı. Ana lig olmasın. Hani sadece ana ligde mücadele oluyor galiba. Bu ikisi arasındaki ayrımı bilenleriniz var mı? Ben niye ayırt edemedim şu anda? Tamam. Geç buraları.
Well, it is that special time of the year where everyone starts as equals.
Yani maça başlasak bile.
Far back in the distance, memories of last season, positions and points tallies on the last day, that's all now irrelevant.
O bacak arası yaptı lan, bu nasıl iş?
It is all about the ultimate prize that lies a long way ahead.
Evet. O ne yaptı lan adam mı?
Buoyant feeling is here. New start, fresh hope.
Resmen tokatlar gibi.
Get the season off to a flyer. The fans are believing.
Yok tamam. Üst menü diyelim. Geri diyelim. Arkadaşlar devam et dediğimde nereye devam edecek merak ettim. Açıkçası. Bu, bu ayrı. Bu Fenerbahçe'nin seçtiğim bir şey. Üst menüye dönelim. Sizce hangisini seçeyim? Bak yeni dediğimde kadro türünü seç diyor. Bu, o zaman alt klasmandan başlarsınız diyor. Lig takım seçerseniz iki klasmanlı bir ligden takım seçerseniz o zaman alt klasman. Ne diyor lan? Anlamadım ben bunu ha.
Ya. Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Ağzını burnunu kıracağım ha. Niye anlamıyorum lan ben? Beynim donuk şu an. Uykum geliyor ondan mıdır? Uykulu uykulu video çekiyorum arkadaş. Vallahi uykum geliyor yani. Ne yapayım?
Vallahi çok namussuzsun.
Kulüp takımı kadrosu. Oyuna elinizdeki kulüplerin kadrolarıyla başlayın diyorlar. Tamam la hadi ya, buradan başlayalım hadi. Ya bu neymiş bu? Serie A olsun mesela. Ne olsun? Las, Lazio ile başlayalım. Ne, ne oluyor şimdi? Yine aynılarını Royan Cruyff falan seçti. Bu ne lan? Değişik değişik. Tamam, gözümü kapatıyorum. Aa bu olsun. Kim la bu? Lane kim? Avustralyalı.
Az öncekiyle çok bir farkı yok. Ne oldu şimdi?
E ne yapacağım? Neyle, neyle ne yapacaksın yani?
Ne oldu yani? Ne anlamamız lazım? Yani burada şey ne, hep de aynı adam götürüyor. <laughs> Kel bir adam götürüyor yani. Yani burada şey ne anlatmak, şair ne anlatmak istemiş? Ne oldu? Yani değişen hiçbir şey yok. En iyisi ben bir şey söyleyeyim mi? Ana lig kadrolarıyla aynı lig şampiyonluğu falan falan. Buraya gelmem de rol oynayan bana bu harika fırsatı bu sezon nasıl centilmence aynı, değişen hiçbir şey yok. Bu bir menajer olarak uzun ve şanlı kariyerinizin başlangıcı. İlk olarak menajer ofisi mesajlar adını takip edin ya da zart zurt zart zurt incelemek için istediğiniz zaman sol üstteki panelden günlük kısmına erişin. He, anlamadım. Yine anlamadım. Ne farkı var onu da anlayamadım. Hiçbir farkı da yok. Hangisini seçim? En iyisi seçili kurulu bir şeyi seçeyim. Ya da oha ilk, ilk maça bak. Hemen Juventus'ta da yapıyoruz. He, he. He, yine yok. Tık yok. Anlamadık. Çık. Bundan da çık. Ay, şu çıkamıyoruz. Tamam. Sizce hangisini seçeyim? Karar sizin ve ha, asıl soru şu. Hangi takımla oynayalım? Ana lig oynayacağım. Hangi takımla oynayalım? Sizden ricam bana yardımcı olmanız. Yorumlarda en çok hangi takımı seçmem isteniyorsa o takımla başlayacağım. Söz. Söz bak. Fark etmez. Hangi takım olursa olsun. Neyse, videoyu sonlandıralım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.